Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl şeker kamışı farmı yapacağımızı göstereceğim. Öncelikle şuradan hemen şalkırımızdan malzemeleri alayım. Bu şalkırda ben daha önceden bütün malzemeleri koydum. Bir tane piston, bir tane gözlemci, bir tane, hepsinden bir tane değil de ben game mode'da olduğum için kızıltaş, yenileyici, huni, su, şeker kamışı, sandık, beton, kırmızı kum ve açık yeşil boyalı cam. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şu betonu isterseniz beton kullanmayın, taş kullanın veya beton kullanacaksanız farklı bir rengini kullanın. Cam için de geçerli. İstediğiniz bir rengini kullanabilirsiniz. Sadece şeker kamışına uyduğu için biz yeşil aldık. Kumu da aynı şekilde kırmızı kum aldık. İsterseniz normal kum alın, isterseniz de toprak alın. Yani toprak, kuma ve kırmızı kuma konulur gene. Bu üçünü değiştirebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Şimdi ilk başta ben bir su alalım. Kırmızı kum alayım. Yani kum, kum da siz, ben ben kırmızı kum aldığım için huni, şeker kamışı, bunları bir alayım önce. Şuraya yapmıştım, bunu da bir göstereyim bu şekilde. Üstüne cam koyduk. Arkada böyle sistem var. Zaten birazdan detaylı bir şekilde göstereceğim. Hatta şöyle çalışıp çalışmadığını da göstereyim de. Ya da orayı yapmayalım. Şuradan hemen kısa bir şekilde. üç boyuna geldiğinde bütün pistonlar çalışıyor. Oradan şey hunilere, en sonunda sandığa geliyor. Şimdi arkadaşlar ilk başta bir alan kazıyoruz. bir, iki, üç, dört. dörde üçlük bir alan kazıyoruz. Siz uzatabilirsiniz ama istediğiniz kadar uzatabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ne kadar istiyorsanız böyle uzunluk olarak uzatabilirsiniz. Ama ben çok büyük olmasın diye böyle yapacağım. Genişlik ama karışmayın. Genişlik böyle olsun. Şimdi arkadaşlar şuraya kum koyuyoruz. Normal kum da koyabilirsiniz, fark etmez, ya da toprak. Buraya huni. Hunileri şu, şu, şurayı da koyuyorsunuz. Şu yöne bakacak şekilde. Heh, hunileri koyduktan sonra şuraya su koyuyorsunuz. Buraya da su koyduktan sonra buralara şeker kamışını ekiyorsunuz. Evet, şimdi bir dakika time set çekeyim ben bir. Evet, oldu. Şimdi şuraya geliyoruz. Açık yeşil beton, piston, cam, gözlemci, kızıltaş koy, kızıltaş yenileyici, sandık. Diğerlerine artık ihtiyacımız yok. Ne oldu? Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk başta yapmanız gereken şuraları bir çıkmak. Çıkmak dediğim betonla veya siz istediğiniz bloğu da kullanabilirsiniz.
Hı, bu şekilde yapıyoruz. Ardından şuraları arkadaşlar, şuraları piston koyuyoruz oralara. Bize doğru bakacak şekilde pistonları yalnız. Daha sonra şu hun, oradaki en sağdaki hunun üstüne de beton koyduktan sonra en öne cam koyuyoruz. Camı isterseniz koymaya da bilirsiniz ama bence koyun, daha güzel gözüküyor. Hem büyüdüğünü büyümediğini gör-, görüyorsunuz. Ardından yanlara da beton koyuyorsunuz. Ee, Huni'nin yanını kazıp sandık koyuyorsunuz Huni'nin yanına. Çünkü depolama için. Siz isterseniz depolamayı büyütebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar şeker kamışlarının üçüncü bloğuna gözlemeci koyuyorsunuz. Gözlemeci diyorum, gözlemci. Hı, buraya. Ama ters şekilde bakacak şekilde. Ters taraftan koyuyorsunuz. Ardından şunları bir kıralım, yanlış oldu. Pardon, kusura bakmayın. Bunlar suyun üstüne gelecekti. Ardından pistonlar. Çok özür dilerim. Üstünü tekrar kapatabilirsiniz betonla. Bu şekilde aldıktan sonra arkasının burayı da kırıyoruz. Evet. Sonra buraya tekrar beton koyuyoruz. Pistonların altına. Ardından kızıltaş yenileyicileri bize doğru bakacak şekilde koyuyoruz. Buraya da hemen beton, ay, beton koyalım. Kızıltaş yenileyicilerin arkasına beton koyuyoruz. Bu şekilde alıyor. Bu şekilde aldıktan sonra arkaya full kızıltaş döşüyoruz. Evet. Şöyle bir şey oluyor. Ardından şuraya siz isterseniz koymayabilirsiniz ama ben cam koyacağım. Bu şekilde cam koyacağım. Üstten içi karanlık olmasın diye. Güzel duruyor hem. Ben şöyle yapacağım. Daha sonra yapmanız gereken şeker kamışı bir şey yok. Bu kadar yani. Farm bu şekilde. Böyle uzaktan göstereyim. Diğeriyle aynı oldu. Arkadaşlar kenarlarını kapatabilirsiniz. Şu şekilde falan kapatabilirsiniz. Ben uğraşmayacağım. Size de hemen göstereyim. Testini yaptırayım. Şeker kamışlarının şöyle full büyü-, büyüdüğünü düşünelim. Arkadaşlar en öndeki büyürse çalışır. En öndeki büyümezse çalışmaz. En öndeki büyüdü. Sinyal gitti. Şunlar kırdı gördüğünüz gibi pistonlar. Şimdi biraz fazla koyduk. Heh. Gördüğünüz gibi şurayı ben tekrar cam koyuyorum. Göstermek için size üstüne şey koydum. Şeker kamışı. Umar, umarım beğenmişsinizdir. Daha devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Burada da göstereyim, hemen geliyor zaten buraya. Görüşmek üzere. Bay bay.